İnsana en çok acı veren şey, söyledikleri söylemek istediklerinin arasında uçurumdur. Etrafınızda şöyle bir göz gezdiriniz. Gerçek hayat denilen şeyin ne olduğunu, nerede olduğunu biliyor muyuz bile? Kitaplarımızı, hayallerimizi elimizden alsalar öylece ortada kala kalacağız. Ne kadar çok anladıysam o kadar derinlere battım. Sıkıştım kaldım. Öylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu? Namuslu olmak sizi de diğer insanlardan üstün yapmaz. Övünme hakkını vermez. Zaten herkes yaşadığı sürece namuslu olmak zorundadır. Ama insanoğlu <clears throat> aptal değilse bile korkunç derecede nankördür. Evet, eşi bulunmaz bir nankör. Önce biraz ağladılar ama alıştılar şimdi. Aşağılık insanoğlu her şeye alışır. Hayatın boyunca şöyle birkaç kişinin suratına tokat atmadığına çok üzgünüm. Ben kötü bir insan değilim. Ne aksi bir adamım, ne de uysal biriyim. Ne alçağın biriyim, ne de namuslu. Ne onurlu biriyim, ne bir kahraman, ne de bir korkak. Ben hiçbir şey olamadım. Dünya hassas kalpler için cehennemdir. Dünya mı yıkılsın, yoksa bir bardak çay mı içersin deseler, ben çayımı içtikten sonra dünyanın canı cehenneme derdim. Denginiz değilim efendim, dengesizim. Bir sürü şerefli insan var. Emeklerinin karşılığını alamasalar da kimseye boyun eğmeyen, kimseden ekmek istemeyen insanlar var bence. Gerçekten büyük insanlar dünyada büyük acılar çekmek zorundadır. Varsın çirkin olsun yüzüm. Ama kibar, anlamlı ve en önemlisi çok zeki olsun yeter. Bir katilden daha cani insanlar gördüm. Umudumuzu öldüreni gördüm. Para olduğundan ben de son derece orijinal biri olduğunu göreceksiniz. Paranın en bayağı en iğrenç yanı insana yetenek bile verebilmesidir. Bir insanın artık gidebileceği hiçbir yer olmamasının ne olduğunu biliyor musunuz? En iyisi hiçbir şey düşünmemek. Mümkünse tabii.